Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni çıkan ürünleri veriyoruz.
Bugün yeni çıkan ürünleri deniyoruz.
Bunlar çıkmış.
3 tane şöyle gözler var.
Bunlardan.
Ters göz.
Bir tane de pembe.
Pembe, sarı, bir tane yeşil aldık. Bir de yeni cips çıkmış şöyle Doritos.
Bir tane de cipse. Hem ekşi hem acı.
Hem de acı. Şimdi ilk hangisini deneyelim?
Bir küçüklerden deneyek ya.
Sen göz başlayalım o zaman. Sen hangisini, ben pembeyi alıyorum.
Ben bunu
Bu arada bugün pes pembeyim. Altım da pembe. Anam çocuk geliyor.
çocuk geliyor. <laughs>
Arkadaşlar biz Kıvanç geldiğinde yiyemiyoruz. Dur ben şunu şuraya saklayacağım.
Yok. Yoksa güzel.
Ay ben bunları aç.
Açsana la.
Gösterme gösterme, geliyor geliyor geliyor.
Açsana benimkini. Böyle kaldı.
Ananı avradını.
Böyle kaldı ama. Açsana, açamıyorum.
Gel gel gel.
Ben de açamıyorum.
Makarna getireyim mi?
Getir.
Bıçak ya da.
Makas getir.
Git teyze göster.
Arkadaşlar açılmıyor.
Makas. Makas.
Geliyorum.
Orada bak.
Nerede?
Karşıda, karşındakine.
Sibel abana göster.
Gör.
Abana. Abası bak.
Ay çok güzel olmuş. Emir baksana.
<laughs> Gördüm.
Tavşan ya. Minik tavşan.
Nerede?
Açılmıyor.
Efe laptop sende mi?
Göremiyorum.
Önünde.
Yengene bak. Yengene göster.
Burada mı?
Yengene.
Yukarı bak.
Ana ne güzel olmuş. Ay çok yakışmış.
Tavşan.
Senin ben göz tonunu.
Ne arıyorsun?
Makası göremiyor.
Ha.
Gerizekalı. Oğlum çocuk görecek.
Sakla.
Bak arkada kendine taşıyor.
Açılmıyor. Gerçek. Bu ne lan? Oğlum bu ne?
Ben çıkaralım mı?
Çıkart.
Bakacak mı? Hoşuna mı geldi?
Ay bu ne? Ay kıvam çok kötü.
Mis gibi koku geldi ama.
Çok güzel kokuyor.
Oh.
Çok güzel kokuyor. İçinde şey var mı acaba? Hani jöle var ya.
Şöyle var.
Dur ben ayıklayayım.
Ben ayıklayacağım burada.
Ben makasla da açamadım ama.
Nescafe yapayım mı?
<laughs>
Ha, koydum ben su.
Makasla da açamadım.
Getir sen Nescafe'leri yapalım.
Şöyle arkadaşlar.
Ah.
Ay. Ay ay ay.
Dur, ben açamadım.
Ben açayım mı? Tut.
Aç.
Ya dur ben şuna
Yüzüm
Ağrıyor ya.
koyayım.
kıvrılmıyor ya. Sabah akşam diyor.
Kim be?
Abi.
Aşağıda futbol oynadım.
Yine aldı ya.
Sana.
Sen yap Nescafe. Ben şunları ayıklayayım. Kıymalı yapalım. Biraz da patlıcan şakşuka yapalım yanına.
Çin malı.
Ay ne güzel yemek yedim.
<laughs> Ha, açıldı.
Ver.
Bir gözüne tut bir dakika dur. Ben de tutacağım. Bekle. Bir dakika gel. Gözüne tut.
Arkadaşlar gözüm gel.
Gözüne tut gözüne.
Gözüm göremiyorum. Tamam.
Öyle değil. Gel bir.
Yiyeceğim ben.
Ya hayır bir gel bir gel. Oldu. Bu arada bak senin yeşil üstün uyumu benim pembe üstüm.
Ver takayım.
<laughs>
What?
Ver.
Hadi yiyoruz.
Ver. Takayım mı?
İçinde pembe bir şey var.
Hı. Al.
Şöyle var.
Çıkarmış ya sen bardağı.
Ben çıkardım parayı.
Güzel.
Ay tiskinmiyorlar da yerken ayol. Ne biçim mide var bunlarda bilmiyorum. Çinli midirler, Japon mudurlar?
<laughs> Yiyecek misin?
Kıvanç.
Orada var.
Ver açayım.
Ben beğenmedim.
Benimle.
Ben beğendim.
Çöplerinizi atın.
Beğenmedim. Yiyeceksin ya.
Yayın
Al.
Yok.
kaldırın.
Ben onu yiyeceğim.
<laughs> Brawl Stars oynuyor çocuk.
Ben onu yiyeceğim.
Ye. Çocuk Brawl Stars oynuyor. Şaka mı? Keseyim mi sana?
Kes. Beğendim ben.
Beceriksiz.
Güzel, tavsiye ederim. Sen kaç veriyorsun tadına, kokusuna?
Sıfır. Kokusu güzel ama ben bir kere daha denemiştim bundan.
Kokusuna kaç veriyor?
10 ama
Ben tadına da 9 veriyorum.
Kaynadı mı şimdi bu su?
Kaynadı kaynadı.
Kokusuna 3 veriyorum. Uğurlayacağız birazdan.
dur yeşil yeşil geldi. Dur bir dakika dur.
Sarı geldi.
Ay sarı yeşil diyorum.
Sarı da 6. Sarı da 6.
O altı da sarı. Yok.
Gözükmüyor.
OMG.
Kaç para aldınız onu?
1 lira falan bunlar. Değil mi? Öyle bir şey.
Aha.
Kaç para?
1 lira falan.
1 lira olur mu be?
Yok be öyle de. Ne kadar lan?
Ben gördüğümde 6 TL'ydi.
Ben ne kadar aldım söyleyeyim mi? 75. Şaka şaka. Tanesine 35 lira vermiştim. Hani İzmir'de almıştım ya. Ben bir kere daha denedim ama tanesine 35 lira verdim tanesi.
Mal. Şimdi Doritos.
Doritos.
Bir de fazla yiyorsun sanki.
Olsun.
Yok yok şey mi diyor?
Jelibon.
Şekerine baksın.
Sus bir.
Evet.
Sidelya. Arkaya gidin artık falan be. Ya da salona geç.
Ama arkadaşlar içeriden kovulduğumuz için burada deneyeceğiz. Evet. Ay bismillah. Ne yapıyor? Hadi git çocuğum. Şimdi bunu deneyeceğiz.
Evet, tadını ilk önce koklayacağız, tamam mı?
Biraz uzaklaşalım. Açıyorum. Açabilirsem.
Kokla.
Ekşi acı değişik bir tat. Ya yiyeceğim ya.
Güzel kokuyor.
Gel buraya.
Midemde şu anda göz var. <laughs> Göz yedim.
Bu arada ben beğenmedim.
Ben beğendim. Güzeldi.
Üç deyince hep beraber, tamam mı?
Bir, iki.
3, 2, 1.
Yanıyorum.
Ya git git.
<laughs> Dilini göster. Lan yürü git. <laughs> Yanıyorum.
Ben beğendim.
Yanıyorum. Yanıyorum. Ben de beğendim ama yanıyorum. Ekşi yok. Lan ne yapıyorsun be? Yanıyorum. Acılara yürüyor, korkmuyorum. Ali Sürücü'ye buradan meydan okuyorum.
<laughs>
Ben bunun normalinden morundan 4 tane yedim.
Oha.
O da eski kanalımdaydı.
Güzel ama hiç ekşi tadı vermiyor. Acı.
Bak yerinde öyle ekşilik geliyor, sonra gidiyor. Kaç veriyor?
10. Ben beğendim.
Kokusu?
Ona 0 diyeceğim çünkü çok beğenmedim. Bayağı acı kokuyor.
Ben acısına yani tadına 9 veriyorum. Kokusunu da 10 veriyorum. Uğurluyoruz.
Görüşürüz.